Taşköprü'ye tekrar hoş geldiniz. Aslında demin kahvaltı yaptığımız yer şurada gördüğünüz Redif taburuna bağlı. Orası kent tarihi müzemiz bizim. Cephanelik binası idi. 150 yıllıktır o binalar. Yine devşirme taşlardan oluşuyor. Bizde Ermeni ve Türk taş ustaları da var. Burada birçok mimaride göreceksiniz. Kentsel sit alanımız var. Neden Taşköprü başkent? Şimdi size onu göstereceğim. Bakın efendim, şuradaki minareyi görüyorsunuz. Beyaz minareyi. Onun sağında bir şöyle gözünüzü kaydırırsanız bir mağara var.
Evet.
Oranın üstünden başlayarak 3000 dönüm sadece taradığımız alan, jeofizik ve jeoradarla taradığımız alan Pompeiopolis Antik Kenti'nin yönetim merkezi. Macellum, Agora, Forum, villa terasları Efes gibi yine. Efes, Gaziantep, Zeugma ve Taşköprü aynı önemde gösterilir. Dediğim gibi bölge Kızılırmak'ın en büyük kolu Gökırmak'ın, yani Amnias Nehri'nin geçtiği bölge. Buraya da Amnias Ovası diyorlar. Sadece bu kadar değil tabi. Pompeiopolis'in kuzeyine ve kuzey batısına doğru ilerliyor. Bakın efendim, şurada gördüğümüz ufuktaki dağlar Küre Dağları. Güneyimiz Olgasis Dağları. Bu bölgeye Hitit ve Eti metinlerinde Dahara Nehirler Ülkesi diyorlar. Yani burada Küre Dağları'nın ve Ilgaz Dağları'nın bütün suları Daday Germeçtepe'den başlayan buraya akıyor. Ve burayı çok stratejik bölge. Bakın hala Sinop yolu buradan geçer. Boyabat'a, Çorum, Kargı'ya bütün yollar buradan açılır. Bakın efendim, şurada gördüğümüz yerde şehrin nekropolü, Nekropolis, Ölüler şehri. Oralara hep gideceğiz. Tiyatroda ilk defa oturacağız dediğim gibi. İlk defa Efes'in açılması gibi ana yolda yürüteceğiz size 2000 yıl sonra. Güzel bir gezi olacak. Burası o gideceğimiz yer hem doğal sit alanı, yani fosiller var. Neden? Anadolu Tetis Denizi'nin altında kaldığı için bizde kara dinozoru çıkmıyor. Bizde deniz canlılarının fosilleri çıkıyor ve milyon yıllık. Maalesef 40 tane kaplumbağa yavrusu buluyorlar fosil şeklinde. İçinde altın var diye kırmışlar. Bizdeki hastalığı biliyorsunuz bu. Maalesef paha biçilemeyecek fosillerdi aslında. Yine şimdi şöyle anlatayım size. Batımızda, özür dilerim, doğumuzda yine Kızlar Kalesi diye bir kale bulduk. Üstü Bizans, altı Roma devşirmesi, 1700 yıllık 1.7 kilometre bir yolu var. Orayı da açacağız. Donalar köyünde Anadolu'da tek gösterilen bir kaya mezarı var. Bunların hepsini kent müzesinde göreceğiz ama neden burayı seçmişler başkent olarak onu anlatma adına coğrafya, her şey kader yani coğrafya kader olduğu için. Yine Bükkarşı dediğimiz bir köyde de yeraltı şehri girişleri bulduk. Bu 3 noktayı 5 kilometre toplam yolla seneye inşallah oraları da size gezdireceğiz. Yine bölgeyi tanıma açısından efendim doğumuz Hanönü, efendim güneydoğumuz Çorum Kargı, güneyimiz Tosya yani geldiğiniz istikamet yani batı Kastamonu, efendim kuzey batınız Devrekani'ydi. O da yüksek bir plato ve Pompeiopolis'in suyunun yaralı gözden geldiğini biliyoruz. Roma suları kullanıyorlar. Taşköprü'nün bu altında da Roma dönemi su sistemleri var arkadaşlar.
Bakın öyle bir şehir, elektrik hatları 40 yıl önce yerdeydi. Doğalgazımız var, hepsi yerde. Hiçbir şey bir çevre şeyde göremezsiniz. Hepsini şimdi göreceğiz. Çok güzel bir gezi olacak.